Ortaklarısı. Artık ısınırken ve soğuturken yüksek maliyetleri unutun. Normal teknolojilerden %75 daha tasarruflu Fineko ısıtma ve soğutma sistemleri. Odun, kömür ve pelet yakan yüksek verimli harateş kat kaloriferi ve ısıtma sistemleri şimdi Ortaklar Isı güvencesiyle Niğde'de. Yüksek verim ve tasarruflu ısıtma ve soğutma teknolojileri için ücretsiz danışma ve keşif sunan Ortaklar Isı'ya danışmadan karar vermeyin. Ortaklar Isı, İlhanlı Mahallesi, Aydınlık Caddesi, numara 35'te. Ortaklar Isı, ısınmanın ve soğutmanın en verimli hali.